Sevgili izleyiciler, Özüm'le Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için nefis bir kereviz turşusu tarifim var. Şöyle kış aylarında da bağışıklığımızı güçlendirmek için tam bir probiyotik ve antioksidan kaynağı turşumuz. Sevdiklerinizle ve sizin için mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir adet kerevizim var. Dal kereviz. Bakın rengi taptaze, yemyeşil. Çok güzel gerçekten gözüküyor. 4-5 adet havucum var. 10 dişe yakın sarımsağım var. Kaynatılmış, soğutulmuş suyum 1 litre ve sirkem ve kaya tuzum var. Öncelikle turşumun suyunu yapmakla başlıyorum. 3 yemek kaşığı kaya tuzu 1 litre suyum içerisine bırakıyorum. Ve 1 çay bardağı da üzüm sirkesini yine suyumun içerisine bırakıyorum. Ve bir çırpma teliyle bir güzel çırpıyorum tuzu eriyene kadar. Diğer taraftan da kerevizimizi kesmeye başlayalım. Şöyle sap kısmından bakın kesiyorum. Parçalara ayrılacak hemen bu kısmı kestiğimde. Gerçekten çok taze, çıtır çıtır. Özellikle taze kerevizi de diyet yapmak isteyen insanlar kullanabilirler. Üzerine limon sıkarak tüketebilirsiniz. Tok tutucu özelliği vardır. Çünkü tam anlamıyla bir lif kaynağıdır. Mutlaka bu şekilde de tüketmenizi tavsiye ederim. Salatalarınıza bırakabilirsiniz. Çorbasını yapabilirsiniz. Gerçekten kereviz tam bir şifa kaynağı. Bakın elimle de şöyle kestiğim zaman da göreceksiniz ne kadar lifli olduğunu. Tam bir lif deposu. Şöyle orta kısmından keseceğim. Sap kısımlarını kullanacağız. Yaprak kısımlarını da turşumuzun üzerine ekleyeceğiz bir kısmını. Bir kısmını da ben tabii ki salatalarımda, çorbalarımda kullanacağım. Çok güzel bir esans ve kokusu var gerçekten de. Güzelce kestim, bir güzel de yıkadım. Kerevizlerimi şimdi kesmeye başlıyorum. Turşumun malzemelerini. Havucumuz vardı. 4-5 adet havucumuzu kesiyoruz. Kerevizlerimizi de aynı şekilde küçük parçalar halinde dilimlere ayıralım. Evet, küçük küçük dilimlere ayırıyoruz. Aynı şekilde.
Biliyorsunuz ki taze sebzelerden elde edilen turşular bünyeyi serbest radikallere karşı korur ve hücre yenilenmesinde katkıda bulunur. O yüzden sebzelerinizin taze olmasına dikkat edin ve bol bol turşu yapıp yiyin. Turşularımı bir güzel kestim. Şimdi 1,5 litrelik kavanozlarıma kestiğim kerevizlerimi ve havuçlarımı yerleştiriyorum. İçerisine de 5'er adet sarımsak bırakacağım. Varsa birkaç parça da limon tuzu içerisine bırakın. Evet, tüm malzememi kavanozlarımın içerisine bırakıyorum. Sarımsaklarımı da bırakıyorum. Diğerine de aynı şekilde bırakacağım. Ve kerevizin yapraklarından da kavanozlarımın üstüne yerleştireceğim. Biraz turşu suyumu da tekrar çırpıyorum ki tuz tamamen erisin. Evet. Şimdi yapraklarını bırakıyorum üzerine. Evet, ikisine de güzelce yerleştirdim. Şimdi suyumu üzerine döküyorum. Yaklaşık 20-25 gün sonra turşumuz hazır olacak. Birazcık daha yaprak bırakayım. Evet. Turşularımızı bir güzel hazırladık. Şimdi kapaklarını kapatalım. Serin bir yerde muhafaza edelim. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.